Hocam diyorlar ki Orta Asya Türkleri Enver Paşa'yı bir Osmanlı Paşası olarak mı biliyorlardı yoksa Turan Savaşı?
Affedersin, kitabın ismi geldi tam.
Hı?
Evet.
Asya'da Beş Türk, Adil Hikmet Bey.
Evet, onu dedim ya.
Ha.
Ötüken bin dokuz yüz doksan dokuz,
Evet o.
Dokuz, evet.
bin dokuz yüz on dört yirmi bir yıllar arasında bir Türk subayı olan Adil Hikmet Bey'in
Evet Erhan'cığım, Adil Bey dedim ya.
Ha.
E ben ne söyledim farklı?
Enver o şeyi anlatıyor.
Dinlemiyor.
Kuşçubaşı Selim Sami, Hüseyin Emrullah, Barkan Bey, Hüseyin Bey, İbrahim Haklıer Bey, Doğu ve Batı Türkistan'daki
Ha, evet doğru.
Evet işte o.
faaliyetlerini anlatıyormuş. Okan Yeşilot arkadaşımıza te- teşekkür ediyoruz.
Hmm, evet. Teşekkür ederiz. Doğru.
Evet, Osmanlı, Orta Asya Türkleri Enver Paşa'yı bir Osmanlı Paşası olarak mı biliyordu yoksa Turan Savaşçısı mı olarak tanıyorlardı?
Evet.
Öldüğünde üzerinde Osmanlı subay üniforması mı vardı? Müsaade ederseniz. Efendim hayır, Osmanlı Paşası iki çeşit biliyorlardı. Bakın ben size söyleyeyim.
Tabii.
Bir,
Dam, tabii.
emir tarafı Abdülhamit'i deviren adam olarak biliyordu.
Evet, tabii.
Ha, o yüzden tehlikeli.
Bütün propaganda bu adama inanmayın, Sultanahmet gibi halifeyi devirdi dediler.
Hmm, tabii. Hmm, evet.
Diğer taraf istibdada son veren hürriyet kahramanı olarak biliyordu.
Hmm.
Biliyorlardı. Fakat Enver Paşa son bir buçuk yılında kendisini orada e, damadı Halife-i Müslimin olarak tanıtmıştır.
Hadi. Evet, öyle tam, evet.
Hatta şurada bulabilirsem bakın, bu yayınlanmadı hiç şimdiye kadar.
Tabii.
İnşallah burada bulurum. Bu, bu, bu cilttedir o. Bir. İkincisi, öldüğünde üzerinde e, Osmanlı saray, Osmanlı subay üniforması mı vardı? Hayır, yoktu.
Yoktu da.
Basit bir elbise. Yani e, şey vardı.
Sivil elbise.
Hayır, askeri ama Osmanlı üniforması değil. Üniform... Soymuş İbrahim Lakay hepsini almış.
Tabii, tabii.
Soyulmuş. Şimdi efendim şu, ilk üçüm yaklaşabilirsek.
Hmm.
Şu, tık tık önden önden önde şeyin ön, kameranın önünden. Ha. Sen oynat bakalım, ben oynatacağım kardeşim. Sen bırak kamerayı. Sen bırak. Anlatamıyorsun ilk günden. Şimdi şu bayrağım diyor. Orada e, şey e, başarı kazandığı takdirde devlet kurunca bu bayrağı kullanır.
Evet.
Bu bayrağı kullanacak. Bu bayrağı. Şimdi daha e, şeyi söyleyeyim. E, şurada inşallah bulurum. Olmazsa şeyden sonra da buluruz onu. E, yaprakla icra-i sanat eyledikten sonra e, mühür yaptırmış.
Hmm. Hmm, evet.
Mührü göstereceğim size. Damadı Halife-i Müslimin diyor.
Hmm. Doğru. Bak, onu iyi düşünmüşler.
İslamların halifesinin damadı olarak gösteriyor kendisini. Yani ee, şimdi efendim orada Turan kavramı yok zaten değil mi hocam? Turan diyor bölgeye diyor onlar da.
Bölge diyor, tabii.
O da Turancılık diye bir şey yok.
Evet. Yani Turan dense Türkistan'ı anlıyorlar.
Bir. Evet.
Turan, Türkistan.
Ee, ikincisi, bu da söyleyince millet sanki bütün Enver Paşa'nın evrakını okumuş gibi hayır öyle değil diyorlar. Enver Paşa'nın hiçbir mektubunda, hiçbir resmi yazısında binlercesi geçti elimden.
Veyahut e, resmi veya özel başka herhangi yazışmalarında, yani hanımına yazdıkları, askerlere yazdıkları, Ankara'ya yazdıkları, resmi yaz, yazdıkları, efendim e, Alim Han'ın çevresine veya Alim Han'a yazdıkları, hatta Osman Hoca'ya yazdıkları, babanıza
Hı hı.
Evet.
yazdıkları veyahut oradaki herhangi bir yere yazdığı hiçbir yazışmada ben Turancıyım, Turan devleti kuracağım diye bir şey yoktur. Biz uçuyoruz, birileri ortaya bir şey atıyor, inanıyoruz. Enver Paşa'nın dediği şudur: İslam'ı galip getireceğiz diyor. Ha, o da bir şeriatçılık, şeriat özlemi falan değil. Hayır, İngiliz'e karşı İslam'ı kullanmak.
Değil, evet. Karşı, evet.
Bizim canımıza İngiliz okudu, İngiliz'i devireceğim, İslam'ı getireceğim diyor.
Hmm.
Dediği budur. Erhan'cığım sen biraz sohbet ederken
Hocam şeyi soracağım.
Şey, evet.
hocayla ben şu şeyi bulayım.
Timur hakkında ne düşünüyorsunuz?
Emir Timur.
Evet, Emir Timur.
Bence en güzelini Atatürk yapmış.
Hı hı.
Ee, Atatürk'ün ifadesi şudur. Ee, tabii Atatürk demir derdi hep. Demir derdi.
Timur Demir, evet.
Ee, derdi, demir benim, e, ben, e, ha, demir benim dönemimde yaşasaydı benden daha fazlasını yapardı. Bu daha Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş.
Hmm.
Cumhurbaşkanı Atatürk söylüyor bunu. Timur benim dönemimde yaşasaydı benim yaptığımdan çok daha fazlasını yapardı. Ben Timur'un devrinde yaşam olsaydım onun yaptıklarını çok azını yapabilirdim. Yani Timur'u büyük bir şey olarak görüyor Atatürk.
Çok büyük bir stratejist.
Evet, evet.
Çok çok yani öyle böyle değil
Ve
Bir,
yani.
Öyle zaten.
biliyorsunuz
birleştirici.
Çok büyük stratejist yani.
Osmanlı zamanında e, yazılan tarihlerde Timur hep kötülenmiştir.
Birleştirici olarak görüyor. Evet.
Ama Atatürk döneminde Timur'u yüceltmesi.
yirmilerden sonra yirmilerden sonra Türkiye'de düzeliyor.
Evet, sonra ama Atatürk'ün ölümünden sonra Timur'a karşı gene menfi şeyler bizim tarihçilerimizde var.
Var.
Son olarak işte İsmail Hakkı başkaların çıkardığıyla e, tekrar Timur e, e, şey objektif alınmaya başladı.
İsmail Hakkı Ak, İsmail Hakkı Hoca'nın şeyi var.
Hocanın, evet, evet, evet,
Hocam şey var tabii doksan yani mesela bu Türkiye bunu tam yapamadı.
evet.
Mesela Türk dünyası arasında ortak tarih kitaplarında ortak noktaların belirlenmesi lazım.
Ta belirlenmesi tabii onlar önemli.
Tabii bu siyasi olarak da Özbekistan'la falan Türkiye'nin arası açıldı, açılmadı vesaire oldu.
Tabii onlar etkiledi, evet.
Çünkü ilk doksan birde daha Rusya'yı dağıldıktan sonra o zaman benim bir konferansım vardı.
Sonra
Benim ilk vurguladığım nokta buydu. Dönemin gazetelerinde çıktı.
buydu. Tabii doğru.
Timur'a bakışımızı değiştirmeliyiz diye.
Değiştirmeliyiz. Ha, bu önemli.
Yani
Ha, sansasyonla başlamışsın bu işe.
Evet. Tabii.
hayır. Ta o zaman tespit etmişim bak.
Tabii.
Genç bir tarihçiyken.
Evet.
Yahu Münşeat-ı Selatin'i aç, oku, Timur'a hak verirsin kardeşim.
Hı. Hayır, Timur'a hak verirsin diyor.
Evet.
Timur'a.
Yıldırım'la oynuyor zaten.
Evet.
Ha?
Yıldırım'la oynuyor ya.
Evet.
Peşi sıra dolaştırıyor. Stratejik açıdan.
Hayır, o bakımdan demiyorum. Ankara Savaşı öncesi.
Ha, yani bir nevi aslında bütün inceliğini görür ki Yıldırım Timur'un gelmesini Yani kışkırtmış.
Yıldırım hak verirsin.
Timur'un gelme niyeti yok. Ancak söylediği o kendine sığınan Türkmen boyları var ve onlara yaptığı zulümler var ve diyor ve diyor benim bölgeme karışma diyor.
Evet. Arkasında.
Bir de yani ama Timur'u devamlı kışkırttığı için Timur geliyor. Ee, evet.
Tabii Timur şey yapıyor canım. Gazi kimliği olduğundan uzak durmaya çalışıyor.
Evet, evet.
Fakat Yıldırım da çok adı üstünde yani çok şey birisi.
Çok tabii şey tutuyor. Tabii kendini <laughs> şey
Bir de Niğbolu da
Ya yazdığı mektuplar var şeye.
Evet, evet, evet.
Niğbolu da bin üç yüz doksan altıda öyle bir Haçlı ordusunu yenmiş ki artık gurur zirvede.
Evet. Gurur tabii zirvede.
Ama karşısındaki enteresan.
Evet. Ama Timur şeyini anlayamamış. Aynı şey şeyde de var. Ee, ne diyorlar bu Altın Ordu hükümdar Toktamış'ta var.
Toktamış.
Timur üç kere onu yıktırıyor, düşürüyorlar başka e, Tatar şeyleri. Timur götürüp onu koyuyor. Bu sefer Timur'a karşı hareket ediyor. Ve en sonunda gidip Timur Toktamış'ı kaldırıyor.
Tepeliyor.
Evet, evet.
Tepeliyor en son.